91'den beri terziyim. Bu mesleği kimseden öğrenmedim. Kendi evimden bu işi öğrendim. Hiç çıraklık yapmadım. Doğrudur, şimdi önce erken yapıyorduk. Herkes bizi tanımıyordu. Şimdi Şırnak'tan Hakkari'ye kadar bizi tanıyorlar. Terzi de her yerde yoktur. Mecburen sırada bekliyorlar. Yani dikilecek kimse yoktur. Beklemek zorunda kalıyor. Valla vatandaş da bazen mağdur oluyor ama yetiştiremiyoruz. 2-3 ay sırada bekliyorlar. Mesleğimiz iyidir. Mesleğimizden memnunuz. Üç tane kardeşimi de öğrettim. Oğlumu da öğrettim. Başka vatandaş da çocuğu gönderirse öğreteceğim, bu meslek devam etsin.
Peki çırak bulabiliyor musunuz? Yani bu işi yapmak isteyenler var mı?
Çırak bölgede var. Ama şu an dükkanım küçüktür. Tabii devlet destek verirse dükkanı büyüteceğim. Eleman yetiştireceğim. Belge lazımdır. Belgede başvuru yaptık ama belgemizi çıkarırsak tekstile çevireceğim. Elemanı yetiştireceğim.